Anlat lan.
Anlat şu cezayı nasıl yedin anlat.
Pandemide yediğin cezayı anlat bakalım.
Arkadaşlar pandemi patlak verdi.
Ne?
İsmi Covid on dokuz diyorlar. Çok değişik bir isim var. Gıcığıma gidiyor da. Herkes siyasi partiler herkes toplantı yapıyor. Biz bir gün daha çıktık arkadaşlar. Gece saat on iki. Jandarmalar bastı. <laughs> Ne olduğunu şaşırdık.
Jandarma nasıl başı?
Şey jandarma...
Şikayet mi?
Jandarma şikayet olmuş.
<clears throat>
Farav yapıyor, tavşan avı vuruyorlarmış demişler.
Siz gece mi yakalandınız Sefa?
Gece yakaladık evet.
Ee?
Daha sonra e, ne olduğunu şaşırdık işin açıkçası. Ben şok oldum. İki duble içmiştim, çok değil.
Ne içtiniz?
Yanımdaki arkadaş viski.
<laughs> Viski kim getirdi?
Tabii en kalitelisi.
Sen, sen, sen almadın kesin.
Buyur.
Viski sen almadın değil mi?
Yok. Ben beleşe yatacaktım, patladı.
Eee?
Daha sonra e, şeydeyiz. E, dağlık bir bölgedeyiz. E, jandarmalar tabii bastı. Şikayet olmuş. Bir baktık tepemizde.
Ne dedi? Jandarma geldi ne dedi sana?
Arkadaşlar bu ne ayak dedi. Tüfek varmış çıkarın dedi. Ne tüfeği dedik.
<laughs> Tüfeğe var çıkın.
Ne tüfeği? Ondan sonra savcılıktan kağıt göreyim dedim. E, yok biz dedi savcılıktan kağıda gerek yok. Kendi elini aratırız dedi. Tamam arayın o zaman dedim. Biz arayamayız, sen arayacaksın. Tüfeği bulursanız bulmazsanız tartışıyoruz. Yanındaki arkadaş sigara yaktı. Artistlik yapıyor.
Yanındaki mi yapıyor?
Evet. Daha sonra e, ben tabii şok oldum. Şokum yani, kilitlendim. E, kafamda biraz iyi. Daha sonra e, tabii sarhoş değilim.
<laughs> Sarhoş değil misin?
Hayır. E, daha sonra tutanaklarımızı yazdılar. Kimlikleri istediler. Kimlikleri şey yaptık, e, verdik. Yani çünkü yasal suç vermemezlik. Öyle bir lüksümüz yok. Daha sonra ceza yazıp gittiler. Bir saat sonra bir daha geleceğiz. Burada bulunursanız bu sefer olay daha kötü olur dediler.
Bir de üstü kapalı tehdit.
Tabii üstü kapalı tehdit yağdırdılar. Çok kötü şekilde kurşun yağdırır gibi. Daha sonra e, aradan bir saat geçti. Yanımdaki e, zat e, ne Allah hikmeti ise herhalde e, tepeden bir şey mi alıyor bilmiyorum. Kurtuluruz, kurtulacağız.
<laughs> Kurtaracağız.
Siz kafanızı yormayın.
İlk etapta kaç para ceza yediniz?
İlk etapta işte e, sokağa çıkma cezası.
üç bin lira mıydı?
E, üç bin yüz seksen.
Yani üç bin yüz seksen yedi.
üç bin yüz seksen.
İlk, ilkinde üç bin yüz seksen.
üç bin yüz seksen.
Ama siz hala oradasınız.
Tabii ki.
Ee?
Bırakmayız. Tatlı geliyor. Daha sonra e, aradan ben dedim yanımdaki arkadaşa bak e, kardeşim buradan gidelim. Başımıza daha fazla bela gelebilir. Daha sonra e, yanımdaki arkadaş inat etti. İnat, inat etti. Gitmeyeceğiz dedi. Ben de yüz on ikiyi arayacağım. Bunların da gerekeni yapacağım. Yasal şeyi de arayacağım. Hakkımı. Çünkü hukuk var, adalet. Adalet var.
Ee, daha sonra ben dedim bak yürü gidelim. Benim için korku sardı. Üşüyorum, hava soğuk. iki bin yirmi bir yılına gireceğiz. Ama on gün var. Daha sonra onun heyecanı var tabii. Gençlik de var. Daha sonra ben dedim bak kardeşim bak gel e, bu yoldan vazgeç. Burada arabaya basıp dedim. Araba kontağa basacağım, elim tutuyor. Kalkıyorum, kolum tutuyor. <laughs> Beni salmıyor. Yani o iki duble içtiyse ben üç duble içtim. Bu neyin kafası? Daha sonra baktım olacak gibi değil. Baş edemiyorum. Bir asubay arkadaşım var. Arıyorum. Kardeşim terk edin. Muhtarımız var. Muhtar arıyoruz, terk edin. Biz gündüz yaparız. Konuşuruz. Yani e, orayı terk edin. Terk edemiyoruz. Nedense orada bağlı kaldık. Ama arabada depoda yakıt var. Ondan sonra acaba yani sürmeme gibi bir lüksümüz yok. Gitmeme gibi bir lüksümüz yok. Tekerimiz patlak değil mesela. Sonra e, olay gitgide e, esrarengiz bir e, boyuta büründü. Ne yapsak ne etsek? Yok başlamıyorum. Al o zaman ara dedim. Aradı. Sonra e, ve da, e, yüz on iki aradı.
Nereye arıyor? yüz on iki arıyor.
Çağrı merkezini. Merkeze bağlandı Konya'ya. Beyefendi evet bizi aramışsınız buyurun. İşte biz şu anda mahsur kaldık dağda. Jandarmalar biraz önce geldi artistik yaptı gitti. Biz mahsur kaldık, bizi kurtarmıyorlar. Ve üstüne ceza yazdılar. Böyle bir kanun olur mu? Böyle bir adaletsizlik olur mu? Ben burada ölüyorum. <laughs> Sonra aradan bir saat geçti geçmedi. Jandarmalar damladı. Bu sefer ekip altı kişi de on kişi oldu. <laughs> Yani dedim Suriye'de miyim? Neredeyim ben bilmiyorum. <laughs> Ceza yazılan, yazılan yer Ereğli olamaz. Çünkü basınlara çıkacağız. Basına çıkacağız. Yani sabah kesin haberlerde biz varız. <laughs> Daha sonra aradan bir saat geçti geçmedi. Beyefendi dedi çağrı merkezindeki memur. Ee, siz dedi e, tamam hiç uzatmayalım. E, hiç kafanızı yormayın. Size e, tabii bizim yanımdaki arkadaş biraz e, dalga geçer gibi konuşuyor. Yani bu nasıl bir iştir? Çok güzel ceza yazıyorlar, gerisine bir daha yazsınlar. Biz cezadan mı korkacağız? Tamam beyefendi de siz kafanızı yormayın, biz çok güzel ceza yazarız. Kapattı telefonu, çat, bir saat sonra jandarma. Bakıyorum bir sarı yanıyor. Pardon sarı değildi. Kafam o zaman demek ki sarı görmüş olabilir. Bir kırmızı yanıyor, bir mavi yanıyor. Yine tepemize geldiler. Tabii ben yani cevap verecek bir halim yok. Çünkü araba bozuk. Öyle bir süs verdik. Arabamız bozuk abi, gidemiyoruz. Mahsuruz. İnanmıyorlar. Yanındaki arkadaş komutana dikleniyor. Muhtar bu arada devreye giriyor. Devletin memurunu işgal ediyorsun. Ya abi ne yapacağız, ne edeceğiz? Biz bu işi çözemeyeceğiz. Çözülmüyor, çözülmez. Ben kafayı yedim, dönüyorum. Etraflarını dönüyorum. Yani onların korumalığını ben yapıyorum jandarmalara. Onlar didişiyorlar.
Sen arkadaşlar değişiyorlar değil mi?
Daha sonra e, komutanın üstüne yanındaki arkadaş yürüyünce iş oluyut, o, oyut, boyut, savcılık boyutuna gidiyor. İş karıştı. Yani adliye, adliyelik olacağız.
Senin ses çıkarmıyor.
Artık basını geçtik yani. Bir yasama yürütme organına gidiyor iş. Aldı başını gidiyor. Daha sonra kimi arasam kimi arasam kimse aklıma gelmiyor. Ondan sonra Aradan biraz e, vakit geçti. beş on dakika bocaladılar. Yanındaki arkadaş birazcık da artistlik yapınca kelepçeye vurdular. Biz arabaya bindiler. Muhtar...
Sana da vurdu mu kelepçe?
Hayır, bana vuramaz. Benim hürriyetime engel olamaz. Çünkü ben e, her bir şekilde karşı çıkmıyorum. Karşı bir eylem yapmıyorum ama dağın başındayım.
Yanındaki adama mı vuruyor?
Tabii cezayı yiyebilirim. Ceza en büyük hakkım. Ondan sonra biz ikinci cezayı da yazdılar. Tabii. Ee, ikinci cezayı da yiyince ilaç gibi geldi. Mesela üşüyordum. Hiç üşümüyor. <laughs> Yanıyor. Artı yanındaki arkadaş, normalde ben sigara içen bir insan değilim. Sigara teklif ediyor. Demek ki yani o anki psikolojiyle iyi sarhoş olmuşum. Sigarayı alıp içiyorum. Kim? Baş, baş, başçavuşa karşı. Sonra direkt şeye yüz on iki ambulans e, bizi hastaneye götürdüler. E, yani ben dedim ki herhalde sabaha kadar burada yatırırlar. Yani herhalde yani ölmüş değiliz, morga kaldıracak değiller ama en azından hastanede yatarız. Çünkü e, hastayız. E sonra bize e, bir üfletme yaptılar. Üfledik, iyi üfle dedik. İyi üfledik. Sonra bizi bıraktılar. Bir anda serbest bıraktılar. Ben şaşırdım yani artık özgürüm. Artık sokakta arabamla gezebilirim. Yine ceza yazdırabilirim. <laughs> Ondan sonra yani arkadaşlar e, çok tuhaf bir olay ki
Toplamda kaç para yazdılar?
toplamda altı bin. E, peşin olarak ödedim dört milyar iki yüz elli olarak. Yani devletimiz sağ olsun. Devletimize Allah razı olsun.
Ömründen kaç yıl gitti?
Ömrümden e, yedi ay gitti. Hakan, Hakan diye bir abim var, büyük zat. E, Hoca efendi. Dedi oğlum senin en az yedi yıl ömründen gitti. Neden? Çünkü kafana takarsın. <laughs> Bu hep senden götürür. Ne kadar götürür? yedi ay. Yani tahmini altı yedi yedi ay. Dediği gibi de oldu. Şu an unuttum ama unutamadım. Etkileri var ama hatırlatıyorsunuz, hatırlatmayın diyorum, hatırlatıyorsunuz işte.
Neyse bunlar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun bak.